Ya of. Hmm, çok güzelce pişiyor. Anne, demin kızlar aradı, söyledi. Hadi ya gidelim dedim. E, birlikte kafeye buluşalım dedi. Hı, gidebilir miyim? Ama kızım paramız yok biliyorsun. Anne lütfen. Anne ne olur gideyim. Tamam ama arkadaşlarına söyle bende para yok de. Tamam mı? Hayır anne. Hadi. Hadi kızım. Tamam. Anne ben ne giyeceğim? Ee, şimdi sen bunu giy. Bu çok moda, tamam mı? Hadi kızım giy. Çok güzel oldum. E anne nasıl oldum? Wow kızım çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim anne. Hadi kızım çabuk çabuk. Hadi kızım çabuk çabuk git. Tamam anne çabuk çabuk gidiyorum. Telefonumu alayım ben. Hadi. Selam. Selam arkadaşlar. Nasılsınız? Ya of, sen de bir parasız geliyorsun hep buraya ya. Gelme o zaman. Evet doğru söylüyor. Bir daha gelme ya buraya. Evet doğru söylüyor. Bir daha gelme buraya. Ama ama arkadaşlar ne yapıyorum? Ne yapıyorsunuz? Ben size ne yaptım böyle? Beni kızıyorsunuz. Bana kızıyorsunuz. Bir daha gelme buraya. Defol. <laughs> Şu giydiği kıyafete bak be. <laughs> Tık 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 tık. Ben bakarım. Kızım ne oldu? <gasps> Anne. <laughs> Kızım ne oldu? Baba hiç sormayın ya. Abi ya sana ne oldu? Sormayın ya. Arkadaşlar söyledim. Paranız, paran olmuyorsa bir daha gelme dedi. Ne? Nasıl böyle söyler? Onların annesi kim? Hı? Hı? Evi nerede? Gideyim onlara. Hayır anne. İstemiyorum. Anne benim uykum geldi. Tamam kızım. Git yat babası. Hadi. Tamam. Hadi kızım sen yat uyu, tamam mı? Nasıl? Neyse kızım hadi moralini aç. Bak e, bir çizgi şey açalım. Bak çok güzel. Hadi gül. Gül. Hadi. Yüzün gülsün kızım.
Tırıt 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 tırıt. Kim arıyor ya? Kim o? Bilmiyorum. Alo? Ne? Evet buyurun benim. Ne? Gerçekten mi? Yaşasın. Ne oldu? Bir dakika. Evet. Tamam. Birazdan siz e, bize gelin. Hı hı. Biz oradan gideriz. Aha. Tamam. Çok teşekkür ederim. Ne oldu ne oldu? Söyle söyle. Zengin olduk. Zengin kızım, zengin olduk. Ne? Yaşasın. Baba baba ne oldu ne oldu? Kızım zengin olduk. Yaşasın. Evet yaşasın. Şimdi birazdan patron gelecek. Şimdi birazdan patron gelecek. Hadi hazırlanın. Baba. Efendim. Ee, şey eski telefonlarını e, şey buradaki eski eşyalarımızı da alacak mıyız? Kızım burada eşya mı? Kızım burada eşya mı görüyorsun? Hı? Hayır. Oh, birazdan gelecek. Birazdan gelecek. Tık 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 tık. Aa, merhabalar. Evet. Merhaba. Evet hadi hazırlanın gidiyoruz. Şimdi buradan başlıyor. Evet. Müthiş, mükemmel. Ev. Evet anne çok güzel. Evet. Şimdi hayırlı uğurlu olsun, ben gidiyorum. Of.
Sen gidersen elim çekmez ya.
<gasps> Kızım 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 babası babası. Ne oldu? Baksanıza çok kıyafet var. Anne ne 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 oldu? Bak çok kıyafet var. Hadi hadi hadi. Giyinin çabuk. Sen babası çık. Kızım sen de çık, ben de giyineyim. Hmm, çok güzel. Ay. Ne giysem ne giysem. Şuralardan şunu giysem. Çok güzel oldum değil mi? Bir duş yapalım. Yarın yaparız. Tamam. Anne anne şimdi beni giyindir. Tamam. Kızım çilek mi giymek istersin? Evet çilek. Tada çok güzel. Kızım çilek oldu. Şimdi anne ben giyineyim. Tamam kızım. Şimdi ben ne giysem, çok kıyafet var. Şuralarda
Salak.
bu çok güzelmiş. Çok güzel oldum.
Çok güzel oldum. Nasıl oldum anne? Kızım mükemmel. Şimdi ben bana çok kıyafet yokmuş. Ha, şunlar ne? Aa, çok güzel kıyafetler var. Şunu giyeyim. Kızım şimdi arkadaşlarına git. Hadi buluşalım arkadaşlar diye yaz. Ama baba hadi yaz yaz. Arkadaşlar hadi buluşalım. Neden? Hadi hadi. İyi, biz ben biz seninle buluş buluşmayacağız ya. Sen yine parasız geleceksin galiba. Hayır hayır buluşalım buluşalım. Ee, tamam. Değil. Kızım ne, ne? Kızım ne dedi? Tamam dedi, buluşalım dedi. Ben hemen güzelce giyineyim. Ya of, şu kıyafete. Ay çok güzel oldum. Baba ben kuaförden para kuaförden şey yapsam olur mu? Saçımı yapsam olur mu? Tamam tamam kızım. Baba bir lira aldım. Tamam. Anne hadi ben gidiyorum. Tamam kızım tamam git. Aa, ben de yemek yapayım şöyle. Bunu da. Ee, şimdi ben de yemek yapayım. Şöyle. Çok güzel yemek veriyorum. Ya bunlar koyulmuyor mu ya bu? Of çok güzel yaptım. Anne bu ne? Hamburger. Çok güzel. Bu ne? Hamburger. Ya of ben yiyemiyorum. Ayaktaydım. Hmm, çok güzel aksım. Çok güzel. Çizgi film açtı için. Oturup göreyim. Geldim. <gasps> Sana ne olmuş ya bir günde? Evet ya ne olmuş ya? Ay beğenmediniz mi canlarım? Hı? <laughs> Bar barış barışacak mısınız benimle? Hı? Yoksa hmm, eskiden olduğu gibi barışmayacak mısınız? Biz çok ama çok üzgünüz. Ha ha ha. Kanka olacağız mı? Eskisi gibi. Hı? <laughs> Çok teşekkür ederim kankalarım. Sen nasıl zengin oldun? Sormayın. Çok çok hikaye. Ama beni bir daha ama beni bir daha üzmeyeceksiniz. Tamam. <laughs>